Biz çevreci bir firmayız. Öncelikle ambalaj atıklarının geri dönüşümü yaparak çevreye katkı sağlıyoruz. Burada enerji verimliliği bizim için çok kıymetliydi. Bu motorların değişimiyle yeni nesil motorlarla enerji verimliliğinin olacağı bize anlatılınca bu değişimleri yapılmasıyla alakalı bir karar aldık. İnsan nüfusunun ve tüketiminin artmasıyla çok aşırı derecede atık oluşturuyor. Bu atığın da tekrar doğaya bir ürün olarak geri kazanılması için geri dönüşümün önemi her geçen gün artıyor. Yani bu bilinçle biz de sektörümüzü geliştirmek amaçlı, verimliliği arttırma amaçlı çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bu projenin ben iklim değişimine de faydasının olduğunu düşünüyorum. Çünkü daha öncekiler eski tip motorlarla bir üretim yapıyorduk. Doğaya ve çevreye ısı olarak önceki motorların daha fazla bir ısı yayma şey vardı. Buradaki motorlar yeni nesil motorlar olduğu için daha faydalı diye düşünüyorum. Yani süreçte motorların değişimiyle bizim enerji tüketimimizin düştüğünü gördük. Artı mevcuttaki motorlarımızın yenilenmesiyle firmamızın daha kesintisiz üretime devam etmesinde önü açılmış oldu. Yani mutluyuz buradaki bu organizasyonun işleyiş süreci, buradaki verilen destekler için bütün ekibe teşekkür ederim.